Oğlum sen geçemedin mi ikinci tura?
Geçemedim şefim, şu ana kadar geçemedim.
Hadi, hadi, hadi.
Evet, artık geçmem lazım. Ee, Murat şefim, e, gerçekten e, sizinle burada MasterChef'te tanışmak, bir arada olmak çok güzel. Ve bugün e, sizin füzyon tabağınızı yapacağım için ayrıca sevinçliyim. Beklentilerinizi karşılayacağımı düşünüyorum. E, artık ikinci tura yani geçmem gerekiyor. Ya gittikçe e, enerjimi yüksek tutuyorum, motivasyonumu düşürmüyorum, istiyorum. Ama ister istemez etkileniyorum. İnşallah bugün olacak, yapacağız. Tabağınızı en güzel şekilde çıkartacağım. Sizi de mutlu edeceğim, kendim de mutlu olacağım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hadi inşallah.
şey, E, biz de varız da.
Ha, şeflerim. <laughs> Pardon şefim.
Merhaba.
Tab şimdi ama bir dakika tabak.
Şey, tabak Murat'ın olduğu için oraya yoğunlaşmış olabilirsin de.
Murat şefim-
Burayı tavlarsam olur diyor bu iş.
Beraber- Şöyle, <laughs> olur da beraber oyluyoruz ya. Ara sıra bize de.
Ya, tavlama falan burada geçerli değil.
Bir merhaba desen yeter bu arada.
Merhaba.
Sağ ol.
Biz takım kuracağız ya, bir tane yemlik almamız lazım.
Ne yapmak?
Yemlik.
Bulunur ya.
Bulunur ya. Kim var aklında?
Var birileri. Sus. Var. Tövbe bismillah. Ha, söyleyelim.
Ay Eda.
Burada kim olabilir mesela? Bak bakayım şöyle.
Kim? Bak ağzına al. Anladın?
Ama kankası.
Doğru değil. Yok yok sen merak etme. Hayır hayır.
Kanka değil misin?
O hepimizle kanka olmaya çalışıyor. Öyle bir çaba içerisinde. Öyle bir çaba içerisinde. Ekstra bir çaba. Sarf ediyor da yemezler. Ee, yemezler ama. Sen Eda ablanın ona öyle yapıp onun ben ne olduğunu biliyorum. <laughs> Sen merak etme.
Azize, Murat Şef'in yaptığı tabağı sen yapabiliyor musun?
Tabii ki kendime güveniyorum. Ee, yine bir peynir ama tattığım zaman çok lezzetli bir risotto vardı. Ee, sıkıntı yok. Güzel bir lezzet aldım. Başarabilirim.
Peynir ama çok küçük bir parçası tabağın. Risotto da var. Onun dışında başka işte biski var, somonu var, havucu var, sosu var, karidesi var.
Hı hı. Her şey birleştiği zaman gerçekten çok lezzetli bir yemekti. Ellerinize sağlık. Uzun zamandır e, tatmadığım bir lezzeti tattım. Çok güzel bir yemekti. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Umarım başarılı olabilirim. Herkese başarılar diliyorum. Hak eden kazansın.
E İbrahim, dün ilk defa ikinci etap oynadı. Ama buna rağmen aslında biraz da unutulması gereken bir gündü. Çünkü en bir ceza alındı. Ama aynı zamanda şey tabakta güzel düşünceli fakat da çiğ geldi yani. Ne düşünüyorsun?
Ee, biraz fazla talihsizlik yaşadım. Ama en azından ikinci turun deneyimini yaşamış oldum. Onun tecrübesiyle beraber bugün çıkan tabak da zaten e, deniz mahsulleri ve dünya mutfağı kendime çok güvendiğim bir alan. Bugün de ilk altıya kalıp ya da işte ikinci tura geçip önlüğü almak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bugüne bomba gibi başlıyorum.
Ne güzel. Dikkat et. Ee, ve Mert var.
Biz senin kapasiteni biliyoruz. Nasıl dizayn, nasıl yaratıcı tabaklar. Sen geçtin mi hiç ikinci tura?
Yok, henüz geçmedim şefim.
Evet, yani aslında senin buraya bir geçmen gerekiyor. Çünkü biz diğer oradaki e, özellikle yaratıcı tabaklardaki performansını unutamadığımız bir iki üç tabağı hatırlıyorum ben, değil mi sunum olarak?
Evet, tabii ki de, tabii ki de. Güzel çalışması vardı.
Özellikle Mert'in. Ya senin burayı kırman gerekiyor. Yani evet, yetenekler doğrultusunda ve zaman doğrultusunda ben bu kadar yapabiliyorum. Bir itiraf, bir dürüstlük.
Benim şu an yapabildiğim bu, evet. Bu normal benim yapım.
Senin çapında bir adam da normal mi?
İşte ben çapımı bildiğim için sorun yok diyorum.
Normal diyorsun.
Yani şu an kırk beş dakikada bunu yapabildim, evet.
Ama kapasite bu değil. Biz bir sonraki yerde senin yeteneğini bildiğimiz için burada sistem ederiz. Yani senin özellikle ve özellikle yapman gereken şey kendi performansını bilip burada kalmak.
Teşekkür ederim şefim.
Çok mantıklı değil.
Yok, farkındayım şefim onun. O yüzden teşekkür ederim düşündüğünüz için. Ben sadece size benim adıma endişelenmenize gerek yok diye böyle yaptım.
Yo, endişelenmiyorum.
Ben biliyorum.
Yani buradaki herkesin bir duranlığı var. İlk iki gün bunu kırmanız lazım.
Farkındayım şefim. Şef tabağında ben güveniyorum kendime.
Ya biz esasında sana senden daha çok güveniyoruz. Senin kendine güvendiğinden daha çok güveniyoruz ve daha büyük bir potansiyelin olduğuna
Farkındayım şefim.
Yoksa
inanıyoruz. Ondan seni sevdiğimiz için seni ittiriyoruz.
Kesinlikle. Şef, şefim hiç şüphem yok.
Veya Mert, senden yarım ay bir şey yağmur istedik. Senin de çorapı benziyordu. E yani oğlum ne diyeceğiz ki?
bunun şeyle gerçekten alakası yok yani.
Ya şef yani ya hamur işinde siz en iyi siz biliyorsunuz Danilo şef. Yani açma, onlar hamuru tutturma bile benim için zor kısımlar. Yani bunlar en başından temelinden oturması gereken şeyler benim düşüncemce. Yani şu an burada iki dakikada öğrenebileceğim şey değil. O yüzden rahatlığım ukalaliye vurulmasın sakın. Yanlış anlamasın kimse.
Ukalala vurmuyor da. Şimdi biz mesela bu ürün e, açıldığı andan itibaren ben şöyle mesela Dilara kesin yapar. Tahsin. İşte Burcu uzun yıllar yani Amerika görmüş veyahut da o mutfağa biraz ilgisi olan insanları biz, oğlum biz burada herkesin ne yapacağını biliyoruz. Beraber çalıştık. Senin olayın daha Amerika'da çok yaşamış bir adam. Orada çok satılan bir ürün. O yüzden.
Brezilya'da bile yedim dedi ya.
Evet. Ya bilmediğin bir ürün değil yani, onu söylüyorum.
Ha, dedi.
Veya seni yuvalamada başarısız görmek bizi çok şaşırtmaz, açık söyleyeyim. Çünkü bizim mutfağa çok şey değilsin yani, hani yakın değilsin. Ama buralarda bekleniyor yani.
Yok, haklısınız şefim. Benim sevdiğim alan da bu alan. O yüzden Murat Boz'un yani e, Murat şefimin yaptığı tabağı ben bugün yaparım.
Murat Boz mu dedin?
Öz Şefim
Ben de öyle zannettim.
Çağırırız bir gün.
ok ok.
Daha önceki yıllarda geldi bize o bir sefer. E geldi mi bilmiyorum da.
Özür dilerim şefim. Bozok diye.
Yok yok, benim yakın arkadaşım, benim de yakın arkadaşım.
Zaten şefi, şef, şefim en azından Murat Boz'e kadar yakışıklı yani. O için de razıyız yani.
Daha fazlası bence.
<laughs> O da Murat abi de selam gönderiyoruz zaten ayrıca.
Evet.
Seviyoruz, seviyoruz.
İyi adam.
İyi adam.
Fatma, güzel performans ama sanki bir eksiği vardır yani.
Buyurun şefim.
O yaratıcılık zamanı senin de bir cesaret mi mi eksik mi acaba? Yani o seni cesaret şey anlamda söylüyor. Kendini sınırları zorlanman gerekirdir ya.
Haklısın.
Sanki o biraz güvenli çerçeve içerisinde oynuyorsun.
Tutuk, tutuk kalıyorum. Tutuk kalıyorum. Evet, onun ben de farkındayım ama ben galiba burada tutuk biriyim yani. Onu aşamıyorum galiba. O yüzden de söyleyecek bir şeyim yok. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama şu kapıdan girdiğim andan itibaren kas katı kesiliyorum.
Yo sen çok fark var yalnız ha.
Öyle mi?
Diğer yıllara göre fark var.
Var.
Sunumlarında var.
Çalışma, kafa çalışması.
Yaratıcılık var tabaklarında.
Bence de.
Dünkü mesela çok güzeldi o.
Evet.
Fikir olarak ben şaşırdım. Ne geleceğini beklemiyordum yani.
Bence de.
Paris Brest'in içinde ciğer.
Evet.
Anladın mı? Cesaret ol. Yap. Yapabiliyorsun. Göster kendini.
Evet.
Ben e, senin yüzde seksen geliştiğini düşünüyorum. Geçmiş yıllara bakarak.
Harikasın.
Bence o moddan çık yani.
Teşekkür ederim.
Benim naçizane
İnşallah.
Buyurun.
söyleyeceğim bir şey var.
Evet.
Sadece sanki belli yerlerde de statikolarım, böyle kalıplarım var gibi. Şu kuru yemiş, muru yemiş, onu da koyayım, bunu da koyayım içine. Mesela iki gündür çok farklı şeyler yapıyoruz.
Şey gibi.
İkisine de böyle hurmayı, eriği, cevizi falan bazılarına yakışıyor. Ama hepsinde biraz çık çık oradan.
Kendi sevdiğimin dışına çıkmam lazım belki. Ben seviyorum ya o yüzden.
Aynen o kalıpların dışında çıkmak lazım. Benim tabağıma koyma.
Ha, tamam.
Ha.
<laughs>
Dilara. Ne olacak bugün?
Şefim, yani dürüst olmak gerekirse iki gündür ben stresimi yönetebildiğimi düşünmüyorum.
Neden?
Bildiklerimi unuttum. Çok yanlış yani. Ben daha önce burada empanada yaptım. Nasıl yapıldığını da hatırlamam gerekiyor ama zaman birazcık demek ki yöresele kayalım derken dünya mutfağından uzaklaşmışım. Hata, çok büyük hata. Ee, ama yukarıda otururken şunu fark ettim. Ben orada oturmamalıyım. Benim için çok can sıkıcıydı.
Oturma, boş ver.
Ancak ve ancak önlüğü aldığımda, orada oturduğumda zevk alarak izliyor olacağım. O yüzden artık stres yok. Çok güzel bir tabak. Şefimize çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Elimden geleni yapacağım ve ikinci tura kaldığımda devam edeceğim.
Şu önlükler de çok şık durmuyor mu ya?
Evet ya. Altın, altın iplik var ha.
Acayip. Özel de diktirdik böyle.
Uf, sorma. Bakarız. Ve e, sonsuz üçüncü. Vallahi ben sana söyleyeyim, iki gün üst üste üçüncü olmakta da zor ha.
Yani şef bilmiyorum. Kısmet. Yapacağım ya. Bir şekilde yapacağım da ne zaman yaparım onu hep beraber göreceğiz. Ama bugünden sonrası strese kayar. Bugün tam ara yol böyle. O el ayak titremeye geçişten önceki böyle tam ortası. Bugün hallettim hallettim. Ki iki, üçüncü oluyorsam üçüncü günde yukarı çıkarım herhalde inşallah. Totem hep biliyorsunuz bende.
Bunu Aras için geçerli olmadı.
Yapacağız.
İkinci defa ikinci oldu, birinci olmadı. <laughs>
Onunki yıkıldı, benimki tutar herhalde. Bakalım göreceğiz.
İki gün üst üste üçüncü olup üçüncü gün çıktım ya. İşte Tahsin de öyle olur. Olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Yalnız abla çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yani balkona konar.
Evet Hamza.
Evet şef.
Hadi. Senden daha güzel şeyler görmek istiyoruz.
İki gündür izledim. Bugün de saldırmayı düşünüyorum. Biraz dinlendim.
Bravo.
İyi geldi dinlenmek. Yukarıdan da izledim. Burada da biraz yarıştım. Bugün ikinci tura kalacağım. Ee, hedefim geçmek. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Kaplan Hamza. Biz öyle seviyoruz yani. Pelin. Pelin iyi misin?
İyiyim şefim.
Biraz sık, sıkıldığı gibi duruyorsun.
Hayır, düşünüyorum yapacağım yemeği. Sıralamaya koymaya çalışıyorum şu anda.
Dün bence performans güzeldi.
Güzeldi.
E, dördüncü sıradaydın. E, yukarıya çıkan arkadaşlarımız arasında. O e, ciğerin üstünde yapmış.
Prezentasyon çok güzel duruyordu.
Evet, prezentasyon çok tarz duruyordu. E, bugün de çıkış devam edecek mi?
Ee, hızlanmaya başladığımı düşünüyorum. Bugün de aynı şekilde, hatta daha da e, hızlanmış bir şekilde ikinci tura kalıp daha sonra tamamlamayı düşünüyorum inşallah. Ee, aynı zamanda e, Murat Şef'in yemeğini çok beğendim. Karbonhidratsız bir risotto yiyeceğim için çok mutluyum. <laughs>
Nasıl yani? Risottonun içinde pirinç olmadığı için mutlu musun?
Evet, onun tadı ayrıydı tabii ki de ama bunu da ben çok beğendim. İçerinden gelen e, tatlar, nüanslar çok hoşuma gitti. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Nasıl Rabia?
Şef iyi değilim.
Niye?
Ben yaratıcılığa çıkmak istiyorum artık.
Nasıl yapalım? Bir önerin var mı?
Yani bu kendimi düzeltmem gerekiyor tabii ki.
He?
Yani sizin yapacağınız bir şey değil, benim yapacağım bir şey.
Evet ya, öyle bir söyledin ki.
Biz de sanki biz vermedik.
Şefim, benim yaratıcıya çıkmam lazım. Nerede hani uçak mı kalkıyor falan ya.
Geç, geç kaldım şefim.
Geç kaldım nasıl gideceğim gibi soru söyledi.
Yok, öyle demek istemedim. Kendimi silkelemem gerekiyor artık.
E gitmen lazım. Ne yapmak lazım?
Tabii ki de bu tabağı yapmam. Şefim elinize sağlık. Çok lezzetli bir tabak.
Afiyet olsun.
Bu tabakta uzun zamandır İtalyan'da çalıştığım için e, güzel, sevdiğim detaylar var.
O zaman bu risotto konusunda başarılısın.
Ya öyle düşünüyorum, evet.
Sizin orada da mı pirinç sizde?
Yok, <laughs> pirinçliydi.
Ama Rabia aslında doğru söylüyor şefim. Zaman kalmadı. Son üç. Yarından itibaren iki kalacak.
Evet.
Gerçekten zaman kalmadı. Tren kalkıyor. Başlamadan önce ama yukarıda bizim MasterChef Türkiye Star ana kadro giren on ikinci yarışmacımız Burcu. Burcu, önce güzel bir alkış, tebrik ediyoruz Burcu. Kısmeti değildir. İki gün üst üste çok güzel performansları verdi. Aslında orada sadece bekliyordu. Doğru zamanı böyle bir tak vurmak için vurdu ve ünlü kaldı. Seni nasıl hissediyorsun?
Yani tabii ki mutlu hissediyorum. Ee, buraya çıkmak güzel. En azından hani rahatlıyorsun. Ee, aşağıda olmak da kötü değil. Sonuçta yemek yapmak için geldik. Yemek yapıyoruz. Belki bugün çıkan da olabilirdim. O yüzden yine orada olsaydım umudumu asla yitirmezdim. Yani savaşırdım sonuna kadar. Ee, hatta düşündüm bir ara yani acaba <laughs> ikinci olacağım, o kadar heyecanlandım. Mutluyum. Ee, ben buraya bambaşka geldim. Yani bir sene önceki Burcu yok, başka bir Burcu var gerçekten. Bundan sonra yemeklerle, benim kendimi bulduğum tabaklarla ilerleyeceğim.
Tebrik ediyoruz.